Best Beyond Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival serisi bölüm 3'ü oynayacağız arkadaşlar. Nedenini soracak olursanız bölüm 2 silinmedi arkadaşlar. Bir hatadan dolayı yine video kaydetme programı bok etti her şeyi. Hatta göstereyim arkadaşlar. İnanmayanlar için göstereyim o videoyu. Hemen şuradan, nerede Max Player? Evet. Hemen göstereyim videoyu 2 dakikada. Evet arkadaşlar. Video bu. Bakın. Survival videosu. Şöyle sesini kısayım bakın. Böyle ağaç keseceğim arkadaşlar. Böyle başlıyorum videoya bak. Böyle gidiyor ilk zamanlar bak. Bakın videoyu kaydetmemiş. Bakın ses var. Buranın böyle bir... Oha korktum. Ses var ama arkadaşlar görüntü yok. Yani video programı yine bir arıza çıkardı. Yani kreative çevirdim falan bir şey demeyin. Yani kreative çevirdin falan demeyin arkadaşlar. Hiç kreative çevirmedim. Hemen şöyle devam edelim. Şimdi zaten eve sadece cam yaptım yani pek bir şey yapmadım. Bir de yani 16-17'ye yakın ağaç kestim. Şu tavuğu kesmezsem yaşayamam. Evet. Tamam, güzel. Bu videoyu hemen bugün atarım arkadaşlar. Bugün tarihe bakın hemen bugünün. 20.30 arkadaşlar. 29 Nisan Çarşamba ilk TEOG sınavının yapıldığı gün. Yarın da ikinci TEOG derken yani kalan TEOG'un devamına gireceğiz. Şöyle bir evi gezdireyim size. Böyle yaptım evi. Şöyle bakın, ev çok manyak bir şey oldu aslında. İçini döşemedim. Sadece cam yaptım. Bir de üst kata şöyle bir alan yaptım. Tabi tam yapmadım da. Lan. Şöyle çıkayım. Evet, böyle bir alan yaptım. Buradan böyle dönüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz da. Tabi demir bulmam lazım. Bugün o yüzden hemen mağaraya gideceğiz arkadaşlar. Bugün mağara günü. Demir bulmam lazım benim. Bakın kazma falan yaptım. Baltaların canı az, bakın şu iki baltanın. Şunu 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 koy. Tamam, geri aç. Aslında bunları almayacağım diyeceğim de almam lazım. Yoksa ölürüm. Birazcık da toprak alalım. 1 2 3 1 2. Tamam. Ya da bir dakika. Yeah. Tahta kılıç candır.
Şöyle tahta kılıcı da alalım. Zaten bu oyundaki en iyi şey, en iyi vuran alet odun balta arkadaşlar. Yani gerçekten çok güçlü vuruyor. Buraya da küçük bir mağara yaptım. Şöyle inebilirsen. Ya seed de arkadaşlar şurada bakın. Ha şurada. Şu seed yani. Girdiğim seed. Arkadaşlar eğer şu anda göremiyorsanız, yani parlaklık yetersizse telefonunuzun parlaklığını açın arkadaşlar. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Çünkü ben de karanlık bir odadayım. Yani bana bu parlaklık yeterli geliyor. Zaten ben parlaklığı açsam da size pek bir fayda edeceğini sanmıyorum. Şimdi diyeceksiniz meşale falan diyeceksiniz yanına. Kömür yok arkadaşlar yani. O yüzden şöyle hemen bir kömür bulmamız lazım bizim. Şöyle arasak bulabilir miyiz? Oha lan. Oha, yemin ediyorum hiçbir hile yok arkadaşlar. Ulan demir bulak dedim, demir buldum lan. Yemin ediyorum arkadaşlar hiçbir hile yapmadım. Hile yaptın diyeceksiniz değil mi? Arkadaşlar seed belli, bakın bu seed'den girin bakın yani bakın. Tam şuradan girin arkadaşlar. Gireceğiniz yeri göstereyim. Mesela benim ağaç ev yaptığım ev bu. Ağaç bu. Tam şuradan gireceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir çıkıntı var burada. Şu olmayabilir. Onu ben koymuş da olabilirim. Tam buradan girin. Şurada demir var arkadaşlar. Yani bu kesinlikle bir hile değil. Oha, yemin ediyorum ne kadar şanslıyım lan. Gusülün faydaları. Tamam şimdi çok fazla abartmadan bu gusül var. Bu niye böyle oldu ki şimdi? Niye 31 ki? <laughs> Al işte. Yanlış mı aldım diyeceğim. Doğru aldım. Şunu koyarız. Zaten iki tane çıksa bize yetecek. Şu odun biteceği için korkuyorum. Hemen şunu koyacağım. Odun bittiği anda koydum. Tamam, o iki tane yeter. Odun yapalım, hemen aşağı inelim. Şuradan ağaç şeyleri keseriz biz de. Bir yatalım arkadaşlar, akşam olmuş. Ve Alfa Build 7 ne zaman, ay Build 8 ne zaman çıkacak? Çıksa da biraz daha sorun giderse adamlar. Ha tamam, yaptım. Bana lazım olan şeyi yaptım. Şimdi gideyim biraz toplayayım. Oh my god. No, no, no. Bunun en sevdiğim kısmı hıp hızlı kırması. Zzzz. Ulan az önce zaten %20 idi. Ne hızlı %15 oldu. Oh my god. Sakin olun. No, no, öl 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 lanet pislik. Sen niye geldin arkacılık yapıyorsun lan? Şu oyunda arkacılık yapmayın abi ya. Şu oyunda arkacılık yapmayın bak. Her şey gitti şimdi. Bul bulabiliyorsan.
Nereye gitti şimdi lan onlar? Aa, bir de arkadaşlar. O giden şeyler kaybolabiliyor. Öyle bir risk de var. İşte bug'lardan biri. Düşüyorsunuz yani. Kayboluyor onlar. Aa gitti be, her şeyim gitti. Şimdi küfür ettirici zombiye sokayım ya sen. Zombi yine. Şimdi nereye gitti lan onlar? He? Bunların içlerine mi girdi? Hayır. Nereye gittiler? Ya patladı, hepsi gitti. Ay patladı demişim. Öldürdü beni, her şey gitti ya işte. Chest bug'ından sonra bu bug kaldı arkadaşlar tek. Bu bug'ı da düzeltin arkadaşlar ya. Kapatıyorum ya canavarları. Ya lanet olsun ya, her şey gitti. Ne güzel demir bulduydum ya. Bu ne demek oluyor? Mağara serüvenine geri dönüyoruz. İki tane bulmuşuz. Bu yüzden kesinlikle yetmez. Bak stick de bitmiş ya. O kadar önemli değil de o. Tamam, geri gidiyoruz o zaman ya. Senin zombiliğine sokayım. Karaktersiz pezevenk. Adam gibi önden gelmiyor. Götü yemiyor tabi. Şuradan şuraya inelim. Ulan keşke bari biraz daha demir olsa lan. O kadar bulduyduk. Ne güzel sevindiydim. Dedim hadi yine iyisin dediydim. Şöyle biraz kenarları kazsak çıkar belki ya. Hani bazen öyle oluyor ya, kenarları kazıyorsunuz da toplamadığınız demirler çıkıyor. Da, sanmıyorum öyle olacağını ya. Ya bu ne lan? Su mu ora? Ha, suymuş. Su. Yeraltı su kaynağı. En doğal kaynaklardan biridir arkadaşlar. Şöyle bakıyorum da hiç demir göremedim ki. O kömür varmış. Parlaklığı fullledim yani. Tabi size hiçbir etkisi olmayacak ama şu altı kırarsak bana büyük bir etkisi oluyor bunun. Şöyle demirleri, ay kömürleri bir top, bir dakika bir şey yapacağım. Tamam. Heh. Şunları şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Kömür, çünkü kömür de lazım bize.
Ya şu hani bir, sizi bir şey, biri bir şey biri ya da bir şey öldürdüğü zaman arkadaşlar, ya da kendiniz yüksekten falan atladığınız zaman öldüğünüz anda itemleriniz kayboluyor arkadaşlar. Yani bu da chest bug'ı kadar sinir bozucu bir şey. O yüzden zorluğu kapattım, yoksa benim yani canavarla pek bir kötü şeyim yok yani. Onlarla alıp veremediğim bir şey yok. Yoksa severim onları. Parlaklık çok oldu lan. Az kısalım. Aslında full kısalım. Siz ne görüyorsanız ben de onu göreyim. Hadi gidelim meşale yapalım diyeceğim de yaparız aslında biz burada. Kaç tane meşale? 12. Şöyle bir tane şuraya koysak. Tamam lan, aydınlattı her yeri. Her şeyin fazlası zarar. Şöyle suyun altından yere bakalım. Ya buradan çıkalım aslında. Daha da aşağılara inelim. Şuradan şöyle gitmeye devam edelim. Belki mağaraya falan ineriz. Gerekmedikçe meşale koymam. Ulan o zombi gelmeyeydi var ya, çok güzel olduydu ha. Ha, müthiş olduydu ya, yemin ediyorum çok güzel gidiyorduk. Ya sen niye geldin ki şimdi, her şeyi mahvetti ya. Oyunun ağzına etti arkadaşlar. Niye geliyor ne yap? Bok da çıkabilir. Güvenemiyorum da. Tamam kapatalım biz bu konuları. Da neyse, canı sağ olsun, onun da görevi o, gelip vurmak. Tamam, biz demir arayışına geçelim. What is this? Hiç mi mağara çıkmaz lan? Ne güzel seed dediydik. Berbat bir seed çıktı. Ulan stone'ları kömür gibi görüyorum ha. Meşale koymayınca. Benim gözümde mi sorun var? Yoksa karanlıkta mı öyle görünüyor? Ya şu en sevmediğim şey de böyle mağaradan aşağı inmek arkadaşlar. Hiçbir şey yok yani, böyle aşağı iniyorsunuz ya, en sevmediğim şey de öyle. Bu. Şöyle var dümdüz gidelim de mağaraya falan denk geliriz belki. Küçük bir ihtimal ama. Bayağı stone kazıyorsunuz işte, onu sevmiyorum onu. Bir mağaraya gelsem var ya. Ne mutlu olurum. Korktum lan. O demir miydi? Oh yeah. Bir tane demir bulduk. Tamam, devam edelim kazmaya. Oha! Dın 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 dın. Dın dın dın. Elimdekinin canı bitiyor.
Hüzünlü son. Şunu da kırayım ve bitti. Tamam, bütün demirleri topladık. Tamam ya, eve Oha, burada da varmış bak demir, bak bunu görmedim. Tamam ya, daha gelmem mağaraya, lanet olası mağara. 61 tane toplamışız yuh. 2 61'lik mi? Yani bir, yok yok, tamam. Tamam, geri eve gidebiliriz arkadaşlar. Ulan ne şanslıyım lan ben de. Arkadaşlar gerçekten bakın şu oyunu gusüllü oynayın. Yemin ediyorum bak çok şanssız oluyor. Gusülün faydaları bakın. Tamam, şimdi çıkalım. Konuşacak bir şey bulamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar ya da boş verin ya, onun duyurusunu yapmaya aslında hiç gerek yok. Kömür bulduyduk. Kömürü koy, şunu al. Kömür koy. Şunu şuraya da 5 demir. Tamam. Ha, ben şu stone'ları arkadaşlar direkt şey yapayım önce bir. Aslında yaptık ondan. Şundan yapacağım. Bunu da şundan yapacağım. Nedenini sonra anlarsınız ilerleyen bölümlerde. Şimdi açıklamak istemiyorum. Şu iki taneyi koy. Şunu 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 koy. 8 tane koy. 15. Böyle koymak daha eğlenceli oluyor. Chest nerede lan? Chest yapamıyor muyuz mu? Kaç tane istiyorum? 6 tane tamam, yetmiyor mu? Şöyle bunu da nereye koyalım? Bunu da buraya koyalım. Burada da küçük bir tane chest'imiz olsun. Sadece makas yapacağım ya. Şuradan şöyle parkurcumuzu kullanırsak. Ya bir de şu şeyden nefret ediyorum. Şu yerdeki şeyleri kırıyorum, oyun kasıyor bakın. Sebepsizce blok kırınca oyun kasıyor. O yüzden blok kırarken kasabilecektir, kasacaktır arkadaşlar oyun. Özür dilerim yani şu anda. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Root atmak istemiyorum. Telefonda garanti şeysi dolmadı süresi. O yüzden root atmak istemiyorum. Yani bozulunca falan garantiye para vermek yerine root atmam daha iyi. Yani hafiften kasmalar oluyor. Sanırım sizi biraz rahatsız edebilecek ama yani inşallah etmez yani. Ağzını burnunu kıracağım lan senin şimdi. Sularda tavuklar hemen doluşuyor.
Kaç dakika oldu lan bu arada video? 14 dakika iyice. Şunları da bir toplayayım da ben hemen. Kaç tane oldu? 30. Bir tane daha toplayalım yeter. Tamam. 2 tane oldu. Bak kırdım gelmedi elime. Bak kırdım gelmiyor. Aha 32 oldu. Bak. Bakta kaldı. Ya bu seed de gerçekten güzel arkadaşlar. Yani bence siz survival'a başlamayı düşünüyorsanız, yani öyle tek kişilik survival'a başlamayı düşünüyorsanız bence bu gerçekten güzel. Şunlardan da biraz toplamak istiyorum. Tamam yeter bu kadar. 39. Şundan birazcık alayım. Alırım bir dal. Bak şimdi bu laf işte buraya uydu. Alırım bir dal bak. Bu dalını koparıyorsun sonuçta. Tamam ne kadar oldu? 44. 47. Şunu da toplarsak. Ulan videonun yarısı şey ağaç budamakla geçti. Aa, 52 idi ama. Ben 52 istiyorum. Tamam yeter bu kadar. Şimdi yukarı çıkalım uyuyalım lan. Kaçıncı yatışımız, ne kadar hızlı gece gündüz oluyor. Bunun da yarısının canı bitmiş. Yarısının canı bitmiş. Uuu, süper cümleler. Türkçe vefat. Türkçe AFK. Ben şunu koymadım mı lan? Tamam yatalım şimdi. Hop yattım. %8 16 dakika. İyice. Kalktık. Şu parlaklığı biraz kısacağım ben ya. Tamam. Ne yapalım, ne yapalım? Tabii ki de orayı ayarlayalım. Boşuna toplamadık onları. Üst katı ayarlayacağım. Şunlar bir gelsin. Tamam. Şunu da alalım da. Orada bir aksaklık çıkarsa falan. Şunları da alalım. Ulan ne kadar çok şey aldık. Şuraya koyarsak tamam. Bakın şimdi yapalım biz. İnşallah bunlar yok olmaz. Benim bildiğim kendi koyduğumuz yok olmuyor. Şöyle şöyle çıksak. Lan oraya niye koydun?
Herhalde yetmeyecek. Aşağı düşmeyelim de. Koyduk, tamam mı? Şuralarda kapatsak yeter bana. Tamam. Şunu da kıralım şimdi şunu. Şuradan çıksak. Şöyle gelse böyle şuralara çit koyarız. Böyle gelse buraya geldi. Şurayı şöyle kapatmak istiyorum. Tamam, böyle geldi diyesek. Şuralara da şey koymak istiyorum. Büyük alan olsun çünkü. Tamam. Koy şuraya da. Şuraya da yap. Tamam. Şöyle güzel oldu aslında ya bu. Ya bu gözcü kulesi gibi bir şey oldu yani. Hoş da olduğunu söyleyebilirim. Son bir taneydi ve o da koyduk. Tamam ya, böyle buradan inersin. Şöyle biraz daha toplayalım bizce ya bence. Şu ağacı full toplayalım. Hadi be, parkur prosu yapacaktım. Ve ondan sonra videoyu bitirelim. Hemen kes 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 kes. Video çok uzun olmasın. Sonra render bana giriyor. Hiçbirinize bir şey olmuyor ama render bana giriyor. Bazı kişi diyordu arkadaşlar uzun videolar falan çek de. Ya ben şundan dolayı uzun videolar çekmiyorum. Ben bazen YouTuber'lar falan uzun videolar atıyor ya arkadaşlar. Ben sıkılıyorum, izleyemiyorum uzun videoları. O yüzden ben de kısa kısa videolar çekiyorum. Yani sizin de bu fikirde olduğunuzu düşünüyorum. Yani uzun videolar insanları sıkar arkadaşlar. Yani o yüzden uzun dakikalık videolar çekmiyorum. Yoksa benim için hiç sorun değil. İsterseniz bir saatlik video bile çekerim ben. Mesela bir saatlik survival. 30 dakikalık Hunger Games. Değil mi yani? Bir çek, kafan rahat. <clears throat> 20 dakika olmuş ya. Bitirsek mi? Bitirelim ya, tamam. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Pek bir şey yapmadık aslında ama yani zamanın ben nasıl geçtiğini videodayken anlamıyorum zaten. Zaten videoda değilken hiç anlamıyorum. Yine videodayken arada bir zamana bakıyorum. Ya bunları yaptık zaten, pek bir şey yapmadık. Ağaç evi biraz geliştirdik. Mağaraya gittik. Mağaraya gidip evi geliştirdik arkadaşlar. Lan bu ses geliyor, şey gelmiyor. O neden ona şarj simgesi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu seriye bir 10 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Hepiniz adamın dibisiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.